Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Selçuk Bayraktar'dan Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e HODRİ meydan. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Bayraktar TB3'e benzer uçak yapma yarışına giren Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'e meydan okudu. Bayraktar, yarış hala devam ediyor, henüz kısa pistli gemilerden kalkıp inmiş değil dedi. Yarış hala daha devam ediyor. Selçuk Bayraktar konuşmasında, hatırladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden biz de Bayraktar TB3'e benzer bir uçak yapıyoruz ve ilk biz yapacağız diye. Sonra da İsrail'den geldi Amerika Birleşik Devletleri'nden bir yıl sonra. Yarış hala devam ediyor. Henüz kimse kısa pistli gemilerden kalkmış inmiş değil. Bakalım ilk kim yapacak ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.